Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kart açılım videosu yapıyoruz. Hadi bakalım. Ve oğlum çıksana lan. Gerson ve Eto'o ve Lefter. Lefter. Arkadaşlar, bu hatalı kart. Şimdi o Brezilyalı mı lan? Ne bilmiyorum ama inşallah bu seride Icardi çıkar. Çünkü bu seride Icardi'yi çok istiyorum. Maradona! Arjantin yıldızı. Maradona geliyor. Ve bunlar Hakan Çalhanoğlu şaka. Neyse. Ya da bunun bir tanesi. Ronaldo yapalım. Pedri çıktı arkadaşlar. Pedri. Ve şunlar çıksın, yine futbol ateşine geldik. Ve Lewandowski, Modric. Lewandowski, Modric. Ve Mara Emara Icardi. Mara Emara Icardi. Hem de böyle bir şey hedefimdi. Ve hedefim tuttu. İnşallah bir tane daha Icardi çıkar. Bakın. Muhammed Salah. Salah. Ya sen çık, sen çık, sen çık, sen çık, sen. Ya da şimdi bunlara geçtik. Zaten birazını açmıştım onların, biliyorsunuz. Birisi burada. Bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir tanesine Zaha ve Messi. Ay, Zaha ve Messi diyorum. Ziyech ve Messi. Ziyech, Messi. Ve arkadaşlar 15 tane kart. Ve Dzeko sandım. Dzeko. Ben buna Dzeko diyeceğim artık. Dzeko. Bir Edin Dzeko çıkıyormuş. Ne? Şans. Neymar! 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 Arkadaşlar bir de para çıkan seriler. Para çıkar. Kesin bundan 100 dolar çıkar ya da 200 dolar. İlk paraya bakmıyorum. Neymiş? Ve 100 dolar herhalde, evet. 100 dolar ve Kaka. Kaka. Zinvic, Zano, Olo, Kaka.
E bunun parası nerede abi? Arkadaşlar bunun parası yok. Neyse arkadaşlar. Ve bunlar ve 50 dolar. Görüyorsunuz. 50 dolar ve bunlar bitti ve geldik bu serilere. Euro, E, I, Euro, Euro, Euro 2024 ve o özel kartlı bu ve bunlar, bu çok güzel lan. Arkadaşlar çok güzelmiş. Şimdi buraya, tamam bu. Arkadaşlar bunlar çok güzelmiş. Ve Neymar. Ve Pedri. Oğlum çok güzeller lan. Keşke bu an hiç bitmese. Şimdi bunları arkadaşıma göster. Oh, oh, orada, oh, oh. Orada ve Abdülkerim. Bunlar. Videomuz bu kadar da haydi görüşürüz.